Burhan Bey orada mı? Burhan Bey orada mı bak?
Ey hocam.
Burhan Bey bak. Ah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Umay da burada.
Ay Umay.
Gördün mü? Ay maşallah.
Maşallah yavrum.
Çok tatlı.
Maşallah maşallah. Hocam kıl var burun kenarında.
Ha? Nerede? Ay.
Ay yavrum benim, ay bebeğim benim.
Saçları da var.
Ay, ay benim kızım, ay benim maşallah kızım.
Saçları da var. Saçları da var. Evet maşallah. <laughs>
Allah razı olsun hocam sizden.
Ne demek? Ne demek?
Ay evladım, ay benim kızım.
Öpebilirsin hadi. Maskesini çıkaralım. Heh. Hadi bir öp bakayım minna. Ay maşallah. Güzel.
Allah razı olsun hocam sizden.
Ne demek abi?
Sağ olun hocam.
Kanki baba baba.
Hı? Umay kanka.
Evet.
Tek gözünü açıyor Utku gibi bak şimdi.
Evet. <laughs> Gel bakalım hadi gel. Gel bakalım kanka.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Hocam dileğim nasıl?
O da gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim hocam.
Ne demek? Gördünüz mü? Hadi bakalım.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ha? <laughs> Hadi bay bay.
Çok sağ olun. Çok sağ olun hocam.
Hayırlı olsun bakalım. Gelecek.